Futbol seviyorsun.
Çok.
Var. Mesela VAR'a geldiğinde ne hissediyorsun? Maç artık VAR'a bakıyoruz dediklerinde.
Aa, Gal- Galatasaray'ın bir şeyisi o böyle oluyor. Tabii ki de penaltı. Böyle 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 falan yükseliyorum.
Ama Burak, e, sana bir şey söyleyeceğim. VAR'ı biz bulduk kadınlar.
Nasıl?
Şöyle mesela biz seninle sevgiliyiz ve kavga ediyoruz.
Evet.
Biz hep VAR'dayız. Ya hatırlıyor musun, sen ilk buluşmamızda da bu olayı yapmıştın zaten. Geçen hafta teyzemlere gittiğimizde de bunu söylemiş. Bizde VAR hep mevcut.
Aa, var böyle bulunmuş o zaman.
Evet. VAR böyle kesin biz bulduk.
Şaka mı?
Yani <laughs> Ayşegül VAR'ı kim bulmuş bakar mısın bir Google'da? Ben buldum diyor. Ayşegül Şener buldu tabii ki.
İnanılmaz. Doğru.
Biz bulmuş olabiliriz bunu, bir erkek düşünmüş olamaz.
Evet.
Yani ya da bir erkek çok baskı altında.
Asla bir erkek bunu düşünemez de.
Abi bu kadınlar bir yere gidiyorlar. Biz de oraya gitsek yani.
Değil mi? Düş- Düşünsenize bir kavga oluyor, böyle oluyor.
Var. Çok iyi değil mi? İzleyelim.
Sen burada <laughs> diye.
Ama bak iki bin yüz kırk mesela. Muhtemelen kavgalar böyle olacak.
Yandan güzel de olabilir. O da hatırlamıyor bir şey de haklı çıkıyor adam.
<laughs> Tabii tabii. Haklı çıkıyor değil mi? Oradan gidiyor konu.
Aynen, o da orada böyle. Kadın da böyle de. Tuh, gitmeseydik keşke falan.
<laughs> Gitti.